Pelvik taban hastalıklarında uygulanan biofeedback tedavisi nasıl çalışır?
Biofeedback, vücudun bazı fonksiyonlarını elektronik cihazlar kullanarak izleyerek bu işlevler üzerinde bilinçli kontrol sağlamaya yarayan bir yöntemdir. Pelvik taban hastalıklarında biofeedback, pelvik taban kaslarının uygun bir şekilde kasılıp gevşemesini sağlayan önemli bir geri bildirim yöntemidir. Bu yöntemle vajina veya rektuma yerleştirilen bir sensörden gelen uyarılar bir bilgisayar ekranına yansıtılır. Bilgisayar ekranında görsel ve işitsel uyarılar gösterilir. Hasta ekrandan gördüğü uyarılarla birlikte geri bildirim alarak kendi kas fonksiyonlarını bu gördüğü işitsel ve görsel uyarılarla birleştirerek uygun bir pozisyonda çalışmasını sağlar. Bu şekilde biofeedback kas fonksiyonlarının düzenlenmesinde, kas güçsüzlüğü olan hastalarda kasın gücünün arttırılmasında ya da fazla kasılmış olan durumlarda gevşetmeye yarayan önemli bir tedavi yöntemidir.